Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra E T S ikide sıfırdan başladığımız kariyerin kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dördüncü bölümde neler yaşandı onları hatırlamak için kartlar kısmına on dördüncü bölümü bırakacağım. Oraya gidip oradan izleyebilirsiniz. on beşinci bölümdeyiz. Şöyle F altıya basarak yükümüzü görüntüleyelim. Taş yünü taşıyacağız beş ton. İşin sonunda yüz otuz beş bin lira para alacağız. Bizim de şu an anlık olarak bir milyon paramız var. Plevne'ye olacak yolculuğumuz. Bence gayet güzel geçeceğini düşünüyorum. Scania'mız var. Yeni kasa. Scania S. Hafif de bir yükümüz var. Tekirdağ'dayım şu an. Gayet güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Şöyle tırımızı da çalıştıralım ufaktan. Ben şirketten çıkışımı yapayım. Siz de videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Uzun zamandır truckersmp videosu da gelmiyor.
Sağa dönün.
Onunla ilgili de ayarlamaları yapacağım. Hız limiti bildiğiniz gibi yüz elli oldu. O videoyu izlemeyenler için açıklama kısmına ve kartlar kısmına truckersmp'de hız limitinin yüz elli olduğuna dair yayınladığım videoyu bırakacağım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Detayları oradan öğrenebilirsiniz. Aman biraz dokundurduk. He, sen de bize çarp. Sen de bize çarp. Ya duran arabaya da vurmazsın ya. Yoktan yere hasar aldık. Neyse, şirket tırı olduğu için bana çok bir zararı yok. Uzun bir sürede kendime tır almayı düşünmüyorum. Çünkü ödememiz gereken kredi var.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Para lazım. O yüzden kendimize tır alıp bir kazaya karıştığımızda da yüksek miktarlarda masraf ödemek istemiyorum.
Sağ çıkışı kullanın.
Alırsam işçileri alırım. Param yettiği sürece.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Onun bir ayarlamasını yapacağız. Ödememiz gereken kredi miktarı yüksek.
Sola dönün.
Trafik cezalarını kapattım. O yüzden çoğu ışıkta geçerim. Demin durduğuma bakmayın. Eğer önüm boşsa, herhangi bir araba vesaire durmamışsa geçeceğim. Biraz seri gidelim ki yükümüzü erken teslim edelim. Daha iyi oluyor. Avantajları var. Aracımız zaten Scania olduğu için kafam rahat.
Soldan devam edin.
Çabuk çabuk giderim diye düşünüyorum. Kaç beygir olduğunu göremedim. Normalde yazardı ama bunun üstünde yazmıyor kaç beygir olduğu. beş yüz beygirden fazladır orası kesin de. Kaç olduğunu bilmiyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Kullanalım da biz sağda kalsaydık iyiydi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya bak durma işte. Durma, devam et. Neyse şu abimizden yolu aldık. Ben şehir içi trafiğini bu yüzden sevmiyorum. Ya çok yavaş gidiyorlar. Gerçi normal otobanda da normal otobana göre yavaş gidiyorlar da. Ne bileyim saçma sapan frenler vesaireler. Buraya gireyim ya.
Yeni rota bulunuyor.
Normalde girmem de. Maksat iş olsun.
Soldan devam edin. Yeni bir rota bulalım.
Şuradan bağlayacak bizi oraya. Burada niye bir saçma iş var onu bilmiyorum ama. İlginç.
Tamam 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 görmedim, geç görmedim. Aynaya bakmadan çıkarsak öyle olur işte. Neyse sıkıntı yok. Sizi buradan sollasam nasıl olur? Çünkü sizi bekleyecek kadar vaktim yok. Ben en iyisi geçeyim size. Bizim işimiz acele, öyle bekleyemeyiz herkesi. Discord'umuzu ufak ufak düzenliyoruz. Bazı şeyleri tamamladık. Açıklama kısmında ve e, kanal profilinde Discord olacaktır. Discord'a katılabilirsiniz. Çeşitli canlı yayın konseptlerine ve e, siz değerli takipçilerimle beraber çekeceğim bazı videolar var. Onlarla ilgili e, bilgi almak ve o videolara, o yayınlara, zaten yayınlara katılırsınız da o videolara katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Çeşitli videolar yapmayı düşünüyorum. Mesela örnek veriyorum, e, Alp Dağları'nda, konvoy modunda Alp Dağları'nda Tomruk mesela, aynı tır, aynı yükle Öyle güzel bir siz değerli takipçilerimle etkileşim amaçlı o tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Veya e, truckersmp'de Calais Duisburg yolunda yine ben duyuru yaparım Discord'dan ve orada çeşitli konvoy yayınları vesaire olabilir. Yine aynı şekilde truckersmp konvoy videoları da sizlerle beraber çekebilirim. Bunlar için Discord sayfama katılabilirsiniz. Açıklama kısmında ve kanal profilimde Discord'un linki olacaktır. Oraya bırakacağım. Şöyle geçeyim. Yoksa sizi çok beklerim ben. Seni de geçeyim. Seni de geçeyim. Evet, biraz dokunduk. Hatta şuraya da girelim. Neyse, bir tık arabayı sürttürdük ama o kadar da olur artık. Bir seri bir şekilde çıkalım.
Soldan devam edin.
ProMods'u vesaire daha kurmadım. Ama e, yakın zamanda o işi de halledeceğim ve Kirkenes maden videoları da gelecek. O videoları kaçırmamak için de aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda mı? Keşke geçmeseydim sola.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet, Türkiye'nin çıkışındaki büyük gişeye geldik. Şanlı bayrağımız, ay yıldızlı bayrağımız da orada çiçek gibi duruyor. Neyse orayı görmediniz. Ben vurmadım, öyle bir şey olmadı tabii ki. <laughs> Öyle bir şey olmadı. Oralara çok takılmayın. Ben gişeleri pek sevmem. Sınır kapısı olsun, gişeler olsun vesaire. Sevmem. Bir de aksi gibi burada da fazla var bu geçitlerden.
Tekrar hesaplanıyor.
Bazen şunların dibine geçince kaçak geçebiliyoruz da o her zaman olmuyor. Denk gelirse artık. Arada bir kaçak geçerse her seferinde böyle duracak değiliz. Ben seni şuradan geçebiliyor muyum? Biraz evet. Biraz tehlikeli işler yaptık ama olsun. Acelem olmasa yapmam.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyeceğiz ama senin sağa sola geçme gibi bir niyetin yok anlaşılan. Seni de geçeyim.
Düz ilerleyin.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Tamam, güzel güzel gidiyoruz, inşallah devrilmeyiz. Ya bazen F yedi işimize geliyor. Yolu kısaltıyor ama
Solda kalın ve sonra sola dönün.
devrilmeye gerek yok. Niye devrilelim?
Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bizi hep tek şeritli yollardan götürüyor ya. Yol mu veriyorsun? Helal lan sana. Ne oldu orada? Neyse anlamadım ama yapmışızdır yine bir şeyler.
Daha farklı yerler keşfetmem gerekiyor. Çünkü yani on beş bölümdür neredeyse hep aynı yollardan gidiyoruz. O yüzden farklı yerleri de keşfetmem gerekiyor açıkçası. Sizi ben sollar mıyım? Sollarım. Ya manzarası falan güzel yolların aslında. Ama ben sevmiyorum bu tarz yolları.
Sağdan devam edin. Soldan devam edin.
Bu sıfırdan başlama serilerinde ben genelde biraz oda yola odaklı olduğum için videolarda fazla konuşmadığımı fark ediyorum ve şu anda yani çok konuşmuyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Hocam seni sollayamam.
Neyse, Allah'tan boşluk vardı. Yapma şunu, yapma yapma. Yapma şunu hocam. Bir gün patlayacağız, bakalım ne zaman. Evet, sağımızda tren yolu varmış. Tren sesi aklıma hep truckersmp'yi getiriyor ya. En kısa zamanda truckersmp videosu da yayınlanacak. Valla ben de o videoyu sabırsızlıkla çekmeyi bekliyorum. Sarıyor, ben truckersmp'yi severim ya. Ne kadar beynimiz yansa da, değişik troller olsa da eğlenebildiğimiz kadar eğleniyoruz. Şöyle bir haritamıza bakalım ne kadar yolumuz kaldı. Az bir yolumuz kaldı. Şimdi bu arkadaşı sollayacağım diye yüzde yüz kaza olur. Genelde öyle oluyor. O yüzden bu arkadaşı sollamayacağım. Sakin sakin devam edeceğim.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet, Plevne'yi keşfettik. Ben Plevne'ye geldim diye hatırlıyorum. Gelmemiş miyiz? Demek ki gelmemişiz. Yalnız yolu da güzel ha, ağaçlar içinde.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Ben Plevne'yi beğendim. Güzel şehir ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tabii aynı şeyi yollar için söyleyemeyeceğim ama şehrin kendisi güzel.
Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Yorulduk ama değdi.
Evet, şirketimize geldik. Şuradan ben normal şartlarda en üsttekini seçerdim ama bu sefer normal yanaşayım direkt. Tabii en üsttekini yapsaydık daha çok T P verecekti ama olsun, bu seferlik böyle olsun. Evet, paramızı, T P'lerimizi aldık. Mükemmel bir şekilde teslimatımızı gerçekleştirdik. Daha fazla uzun yapıp, e, sizi sıkmamak adına videoyu burada noktalayacağım. Bence, e, gayet güzel ilerliyoruz seride. Şu an, e, paramız da ufak ufak birikiyor. Yine güzel paralı, güzel işler yapmaya çalışarak hem kredimizi ödeyeceğiz hem de paramızı biriktirip şirketimizi büyüteceğiz. Bakalım bu seride başımıza daha neler gelecek. Şimdilik güzel, sağ salim bir şekilde ilerliyoruz. Umarım batmadan bu seriye devam ederiz.
Yakın zamanda Truckers M P'de de sıfırdan başladığım bir seri başlatacağım. Ee, orada tabii işler daha riskli olacak. Çünkü troller gelip çarpıp devirebilirler. Bakalım. Orada da güzel bir e, şirket büyütmesi yapmayı planlıyorum. Videomuz bu kadar olsun. Discord sayfamıza katılmayı, videoya like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve diğer çeşitli sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki E T S iki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.